Merhaba arkadaşlar. AŞTİ kısa adı olan Ankara Şehirlerarası Otobüs Terminali'ne geldik. Bir misafirim vardı. Onunla ilgilendim. Hem de bu videoyu çekmek istedim. Görmüş olduğunuz gibi beş yüz kırk bin metrekare alanına kurulmuş olan Ankara Şehirlerarası Otobüs Terminali bin dokuz yüz seksen yedi yılında temel atılarak bin dokuz yüz doksan beş yılında bitmiştir. Burada yaklaşık olarak şimdi günümüzün en işlek, e, istasyonlarından birisidir terminali. Ankara'da bir tane terminalimiz var. Burası Ankara'nın her tarafından tek vesait veya aktarmalı olarak iki vesayitle gelinebilecek merkezi bir nokta. Beştepe'de, e, bulunuyor. Yeni Mahalle Belediyesi'ne bağlı ama Ankara'yı işletmesinin AŞTİ istasyonundan da gelinebilir. Otobüs, dolmuş, metro veya Ankara'yla rahatlıkla buraya gelebilirsiniz. Burası beş yüz kırk bin metrekare üzerine kurulmuş olan bir otobüs terminalidir. Burada iki katlı bulunuyor. Alt katta ve üst kat olmak üzere iki kattan oluşuyor. Üst kat giden yolcular olduğundan dolayı altmış peron bulunmakta. Alt katta ise yolcu kısmında elli beş otobüs peronu bulunmaktadır. Toplamda yüz on beş peron bulunmaktadır. Yazın burada beş buçuk milyon insan yolculuk yapıyor. Kışın ise üç milyon insan yolculuk yapıyor. Her ay yolcu kapasitesi bu kadar. Gerçekten yoğun bir terminal. Hem giden yolcular hem gelen yolcuların yoğunluk olmuş olduğu bir işletme. Burada yolcu yapacak olan kişilere herkese hayırlı yolculuklar diliyorum. Beni izlemeye devam edin. Videomu beğendiyseniz beğendi tuşuna basın.